Selamlar dostlar. Bugün sizlerle Roblox'ta Sol's R N G'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyuna bir girdim. Bak yemin ediyorum size, şu altta da gösterebilirsiniz. Yemin ediyorum sadece bir tane çevirdim. Arkadaşlar dört bin dört yüz kırk dörtte bir kanama geldi. Yani en sonki bölümde Sideverim çıkartmışım ama dört bin doksan altıda bir, yani şu an en iyisi bu. Yani manyetik alanı çıkartmıştık. İzlemediyseniz diğer bölümleri de izleyip gelin arkadaşlar. Orada da çok güzel şeyler çıkarttık. Arkadaşlar vallahi sadece bir tane roll attım bu arada. Tek de bu çıktı. <laughs> Nasıl ben de bilmiyorum ama tek de bu çıktı işte. Neyse işte devam ediyoruz. Bugün tek başıma oynayayım. Abi videoda olsaydım keşke ya. Kristalize edilmiş. Boş ver abi. Bu ne lan? Adamı arda arda, ıı, bir şeyler çıkarttı. Neyse bugünkü hedefim çok daha iyi bir şey çıkartmak. Yani e, belli bir hedef belirlemiyorum ama on binde bir şey çıkartmak, çıkartsam çok iyi olur. Ama şansım yok abi. Şuradan koleksiyondan. Bir bakayım koleksiyona. Kanama nerede oğlum? Oğlum kanama nerede? Oğlum kanama niye ortaktan hemen sonra Allah aşkına? Ama Sidereum'un aurası daha güzel bu arada ya. Kanamaya göre. Kanamada sadece böyle kan çıkıyor. Yani ilk kaç kat açtım. Doğa. Şaşırmadım abi. Abi yine kim ne çıkarttı ya? Ha, biri yine kanama çıkartmış. Bu arada arkadaşlar çıktıyı falan yapmadım yani. Şurada görebilirsiniz. İşte olan. Ha bak şurada arkadaşlar. Kanama çıkarttı diyor yani. Çıkarttım serverdan çıkmadım. Sadece bir kere açtım. Yani inanın. Bana inanabilirsiniz. İnanmayan da artık ne yapayım. Her türlü şeyleri gösteriyorum. Serverdan çıkmadım arkadaşlar. Yani hala çıkarttım serverdayım. Bir tek tek tane açmıştım. Yani o tek tane açtım. Sadece tek seferde çıkarttığımı nasıl kanıtlayabilirim bilmiyorum ama. Gerçi kanıtlamam gerek yok. İnanan zaten inanır ya. İnanmayan da abi ne yapayım yani, inanmak istemiyorsa inanmaz. Oğlum gizli bir şeyler yok mu ya bu haritada? Gerçi gizli bir şeyler olması lazım. Oha kim ne çıkarttı ya? on binde bir bir şey çıkartmışlar.
Bak şurada bir kapı var abi. Kapı var burada bence. Wow, oğlum ne oluyor lan? Arda da bir şey çıkarttılar. E, yokmuş yani. İki kat şans bu arada. Lan iki kat şansla ben niye sürekli ortaya çıkartıyorum? Aşağı atlasam öler miyim? Ha, gizli bir şey olması lazım ya. Şurada gideyim bari şeyi alayım. yüzde otuz şanslık şeysini alayım. Tam zıplayamadım ha. Neyse devam ki. Keriş tabii demiş. Geç abi. Geç. İşte burada A F K'ya bırakırım aslında ama ben yine zıplayamadım. A F K'da arkadaşlar ne çıkarsa çıksın envanterimize gelmiyor. O yüzden bırakmak istemiyorum. Minik bir şey falan çıkarsa şimdi. Oha! Buzul çıktı. iki yüz elli altıda bir. Aurasına bakacağım böyle. Aurası çökmüş ya. Neyse siliyorum. iki yüz elli altıda bir zaten. Neyse devam. İki kat şans. İki kat şanstan niye çok kötü şeyler çıkıyor? Eksi iki kat şans falan mı acaba? Ah be. Erken atladım bayağı. Ne taraftı lan? Kör oldum. Ah şurada. Hı. Hadi abi. yüzde otuz ve yüzde yirmi beş şanslarımız var şu an. Hadi bir de üstüne iki kat şans, artık güzel bir şeyler çıksın. Git ya. Oğlum bu oyun bozuk bu arada. Uy adama bak, ay çıkartmış. beş binde bir. Ya bu oyun bozuk bu arada ya. Size gösterdiği şansların hiçbiri çalışmıyor. Oha, hem para hem de şans iksiri buldum. Arkadaşlar bu şans iksirlerini bu bugün kullanmaya çalışan oha. O yüz otuz milyon bir şey çıkartmış adam, çok güzel duruyor ya. Ama ben de öyle şeyler çıkartabilecek miyim acaba? İnşallah çıkartabilirim yani. Neyse devam ki. Oo on saniye kaldı oğlum, hiçbir şey çıkmadı ya.
Oha adama bak oğlum ya. Aura çok, aura çok güzel. Oha adam koca. Neyse buna şaşırmamak gerekiyor aslında ama. O şans iksiri de bir kez daha iki kat şans. Oha. Globalde biri arkadaşlar iki yüz milyonda bir bir şey çıkartmış. Globalde gösterdi yani hangi serverda bilmiyorum. Bu arada gizli bir şeyler yok mu ya? Neyse arkadaşlar şu şans iksirini ben kullanayım o zaman. Hayır ya da güçlü var. Şurada arkadaşlar bunu yani bu şey bağışıklıkları yani başarıları ben görmemiştim. Bir önceki bölüm bana Murat gösterdi. Oha. Mesela beş yüz paralık bir şey geldi de biri altmış dokuz bin bir şey için. Arkadaşlar bayağı bir para geldi baksana. dokuz yüz param oldu oha. O zaman ben şuradaki depolamayı bir tık genişleteceğim ya. Aa yedi tane oldu abi. İyi. üç tane arttı ekstradan. Bir dahaki de sekiz yüz elli lira istiyor. Neyse arkadaşlar o zaman ben e, şeyi kullanıyorum. Şans için şu parayı kullanıyorum önce. dört tane vermiş zaten. Kullandım abi başla. Oha elli saniye mi lan sadece? Arkadaşlar yüzde yüz şans. Benim gidip şunu da almam gerekiyor hemen. Ben de, e, oğlum ben oraya gidene kadar süre bitecek ki ya. Ha tamam. Geldim güzel. Oğlum şu an çok fazla şansım var bu arada. Lan bu kadar şansla ben nasıl ortak çıkarttım Allah aşkına. Bir zahmet güzel bir şey çıksın. Ve bir de üstüne iki kat şans hadi. Abi git. Oğlum bu oyun bozuk değilse ben de bir şey bilmiyorum ya. Arkadaşlar oyun bozuk bu arada. Her türlü oyun bozuk. Oğlum ne kadar çok şans bastım ben. Bir sürü şans boostum vardı. Üstüne gidiyor iyi çıkıyor sadece. Şans iksiri bitti. Diğer şans da bitiyor ki. Ama aha üç yüz ellide bir şey çıktı da önemli değil ya. Ama birazcık daha dursaydı en azından iki tane şans basardım açardım.
Arkadaşlar bu oyun bozuk bu arada. Oğlum e, oradan aldığım yüzde otuzluk şans vardı. yüzde yüz ekstra şans iksirim var. yüzde yirmi beş şans eldivenim var. Bir de arkadaşlar iki kat şans da vardı hatta. Ona rağmen ben gidip iyi çıkarttım. Yani helal olsun bana. Bu da zor bir şey herhalde. O yüzden sevinebilirim. Para buldum. Buradan burada şurada. Yani arkadaşlar güzel bir şey çıkartabileceğimi hiç zannetmiyorum ama on binde birlik falan bir şey çıkartmak istiyorum ya. İnşallah çıkar. Arkadaşlar çıkmazsa bir sonraki bölüme kadar ben A F K bırakırım. Ya A F K bırakırım ya da kendim açarım bilmem. Ama arkadaşlar güzel bir şey çıkartmaya çalışırım. Ha hadi hadi. Aa, abi ben şu an bunu atla demek zorundayım. Biraz takayım bari. Gerçi yedi tane yedi tane karnım var ya. O yüzden size ya bir şey olmaz herhalde. Oğlum bu on binlik falan bir şey çıkacak zannettim ya. Oğlum niye Sidereum çıkıyor ki ama ya? Benim Sidereum'um vardı zaten. Hı. Zaten bir tane Sidereum'um var ya, sildim diğerine. Ya ben kanamayı takayım da bari. Bu adam o neler neler çıkartıyor. Bir de bana çıkana bak ya. Adam güneş taktı. Oğlum şu çok güzel duruyor ya. Aura'ya baksana oğlum, çok güzel auralar var oyunda. Aşkına arkadaşlar bunun şans, bundan daha düşük şanslı olanlar bunun aurasından daha güzel. Kanamanın aurası çok kötü. Adam bak mesela kuyruklu yıldız diye bir şey çıkartmış on ikide bir. on iki binde bir pardon. O ne lan? Oha adamın Göksel diye bir şey var. üç yüz elli milyonda bir. Tam ne bu? Az önce koca değil miydi lan bu? Neyse burada açayım bari. Yakup. Ne çıkartmam ya?
Hadi iki kat şans. Ya kesin yine ortak çıkacak. Neyse otomatik açma açtım ya. Lan belki iyi şeyler çıkmıyor ki. Yine yakut. Arkadaşlar yakut da bastım ya. İki kat şanstan normal, normal şekil şeyden çıkanlardan daha kötü şeyler çıkıyor. Bilmiyorum ben buradan nasıl çıkacağım arkadaşlar? Rahat etsin ya. Mesela ben şuradaki dağa çıkmaya çalışacağım. Oğlum gözümün önündeki iksir gitti ya. Ben bir dakika adam altmış dokuz binde birmiş. Hiç iki kat şanstan güzel bir şey çıktığını hiç görmedim bu arada. İki kat şanstan çok çöp şeyler çıkıyor da bu mağara ne için ya? Harbiden bu mağara ne için ya? Dur belki gizli bir yer falan vardır da oha var ya. Oğlum bir şey gördüm ben sanki ya. Ha? Ha yok ben gizli geçitten girdim zannettim de bir an. Burada bir şey var bu arada. Yani abi burada bir şey var da. Burada bir şey var ama ne ya? Giremiyorum ki içeri. O neyse abi ya. Orada bir şey vardı ama bulamadım.
Adamlar her saniye binlik bir şeyler çıkartıyor ya. Ben niye atlayamıyorum abi? Atlıyorum, beni geri aşağı itiyor. Anlamadım vallahi. Her saniye bir şeyler çıkartıyorlar ya. Kaç tane döndürmem var lan benim? beş yüz tane döndürmem var. Yine ben niye bug'a girdim şimdi? Oğlum. Lan abi ağaca takılıyorum, şaka mı? Git ya. Buradan çıkmayacağım ben. Dikkat şanstan on altı. Şaşırttı. Arkadaşlar ben konuşacak bir şey de bulamıyorum zaten. Önemli bir şey olmadığı sürece ben sustum ya. Açıyorum işte, izleyin. Yok buradan değil mi? Abi git, zıplamıyor ya. Arkadaşlar bu arada bu tarz videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz üç yüz abone inşallah. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Dün ben bir tane short videosu attım. Ulan short e, beş yüz izlenmiş. Hiç abone yok. Ulan beş yüz izlenen short'tan ben nasıl hiç abone kazanamadım Allah aşkına arkadaşlar, abone olun ya.
Bak burası beni aşağı atıyor abi. Ben çıkmam buraya ya. Hiçbir şey çıkartamadım ya videodan. Şu kanama çıktığı için mi artık? Hiçbir şey çıkmıyor ya. Bir kanama bir de sinirim çıktı. Başka hiçbir şey çıkmıyor. Allah rızası için güzel bir şey çıksın artık hadi ya. Neyse şuraya gideyim bari. Bir kere daha ondan alayım, ondan sonra videoyu bitiririz artık. Dur şuradan. Dur bu iki kat şansı şunu aldığım zaman açacağım. Biraz daha şansım olsun en azından. Oha ne oluyor? Yine yüz seksen binde bir şey çıkarttı ya. Oğlum, oyun kasıyordur ya. Tamam anladık, yüz seksen binde bir şey çıktı. Abi en fazla yirmi nasıl çıkıyor oğlum ya. Adam tekrar Gojo olmuş. Zaten acaba ikisi de farklı kişiler mi? Eğer şurada da aynı, aynı sınıf varsa farklı kişiler. Aynen oğlum ya, farklılarmış. İkisinde de aynı renk olunca o adamda bir milyonda bir bir şey var ya. Arkadaşlar bu videoda hiçbir şey çıkartamadım bu arada. Tamamen her şey çöp yani. Sadece şu kanamayı ve e, sidereum çıkartabildim. Sidereum zaten bende vardı. Kanamayı da video dışı çıkarttım. Ama videoya girmeden hemen önce çıkarttım bu arada. Açtım, bu çıktı, sonra videoya girdim. Neyse yapacak bir şey yok. Gördünüz mü, kanama geçti aradan. Geçti ama çıkmadı yani, şaşırmadım. Ama bak şimdi ben şimdi videoyu bitireceğim. Bitirmişken birkaç kere daha açacağım. on binde bir bir şey çıkacak. Çıkarsa açarım arkadaşlar. Onu da short olarak atarım. Ama çıkmayacağı için sıkıntı yok. Neyse o zaman son bir kez daha iki kat şans açayım. Ondan sonra videoyu bitireyim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim ya. Ya neyse. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.